Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Durukan, Atılım Üniversitesi Matematik Bölümü öğrencisiyim. Şu anda Mühendislik Fakültesi kafeteryasında bulunmaktayız. Üniversitemizde 5 adet kafeterya ve 1 adet kantin bulunmaktadır. Kantinimiz hazırlık binasındadır. 3 farklı fakültemizde, hazırlık binamızda sıcak yemeklere ulaşabilirsiniz. Ayrıca sıcak yemeklerin yanı sıra tabldot tarzı yemeklere, fast food tarzı yiyeceklere de ulaşabilirsiniz. Tabldot yemeklerini alabileceğiniz kısım bir yerde, fast food tarzı yiyeceklerini alabileceğiniz kısım farklı bir yerde bulunmaktadır. Ayrıca sıcak içecekler olarak çay, kahve alabileceğiniz yerlerde farklı bir yerde bulunmaktadır. Bu kantinlerimiz 6000 kişiye, yaklaşık 6000 kişiye hizmet vermektedir. Öyle kapasiteye göre ayarlanmıştır. Üniversitemizde yiyeceklerimiz hijyenik bir ortamda hazırlanmaktadır. Ayrıca yiyecekler hazırlanırken kalori değerleri göz önünde bulundurulmaktadır. Yaz sezonu boyunca Atılım Garden Havuz ve Restoran hizmet vermektedir. Bu Atılım Garden Havuz ve Restoran'dan Atılım Üniversitesi öğrencileri, mensupları ve diğer konuklarımız yararlanmaktadır. Ayrıca Atılım Garden'da özel davetiyeler verilmektedir. Yaz sezonu boyunca Atılım Garden Havuz Restoran, Atılım Üniversitesi mensuplarına ve diğer konuklarımıza hizmet vermektedir. Ayrıca özel davetler, konserler, partiler düzenlenebilmektedir.